AK Parti İstanbul Milletvekili Serkan Bayram'ın hayatını konu alan Buğday Tanesi filminin meclisteki çekimleri başladı. Filmde engelli milletvekilinin meclisteki çalışmaları ve yaşadıkları anlatılıyor. Bayram'ı oyuncu Kutsi canlandırıyor. Filmin galası 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde İstanbul AKM'de yapılacak.
Serkan Bayram henüz 1 yaşındayken tarlada çıkan yangında ağır yaralandı. 40 gün yoğun bakımda kaldı. Hayata tutundu ancak engelli kaldı. Şimdi milletvekilliği yapan Bayram'ın yaşam öyküsü film oluyor.
Okuduk, mücadele ettik, buralara geldik. Burada bütün Türkiye'ye hizmet ediyoruz.
AK Parti İstanbul Milletvekili Serkan Bayram'ın hayatını anlatan Buğday Tanesi filminin çekimlerinin bir bölümü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılıyor. Engelleri aşarak başarılı bir avukat ve sonrasında milletvekili olan Serkan Bayram'ı oyuncu Kutsi canlandırıyor.
Böyle bir projede olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Büyük de sorumluluk hissediyorum. Serkan Bayram'ın, değerli vekilimizin hayatı gerçekten çok güzel ve çok iyi tutunmuş. İstemiş, istedikten sonra başarabilirim demiş.
Serkan Bayram'ın seçildikten sonra ilk kez meclisteki odasına geldiği anların çekimleri makam odasında gerçekleştirildi.
Bu zaten hikaye benim için çok önemli. Yürekten oynamaya çalıştığım bir hikaye. Umarım izleyicimiz de, değerli izleyicilerimiz de beğenirler.
Buğday Tanesi filminin galası 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde İstanbul AKM'de yapılacak. Filmin geliriyle İstanbul'da Engelli Yaşam ve Kültür Merkezi kurulacak.